Merhaba dostlar, yeni videomuza hoş geldiniz.
Bugün yine bir röportaj videosuyla karşınızdayız ama bu defa röportaj bizimle yapılacak.
Evet, Deniz Sarı misafirimiz olacak, onu bekliyoruz. O zaman video başlasın. Evet, sevgili Deniz, daha önce seni çekerken çekmişler miydi?
Evet, Deniz arkadaşımız ve Filiz Hanım gördüğünüz üzere kendi ekmeklerini de kendileri yapıyorlar.
Şişt, sinirli, neye bakıyorsun? Kameramı alamazsın. <laughs> Yakışıklı.
Hiç mi? <laughs>
Hiç. Aşkım, şimdi ne yapacağız? Organize olalım hızlıca.
İşte yemekler hazırlanıyor bir yandan. Sen istersen Mia'yı al gel.
Tamam, Mia anaokulunda.
Ondan sonrasında destek. Çünkü Murat Deniz'le bir şey yapmak.
Buldum.
<laughs> Evet, gülersin.
Tamam, dışarıdaki fırını yakacağım.
Tamam.
Tamam, onu da yaparız. O zaman ben Mia'ya gidiyorum.
Tamam.
Asos'ta bulunduğumuz köyde, Kumbağlar'da bugün yine güneşli bir gün. Zaten e, bu röportaj için bu haftanın tek güneşli günü olan bugünü seçmiştik, salı gününü. Instagram'da bizi takip eden, hikayelerimize bakanlar bilecektir. Zaten pazartesi günü video günümüzde video yükleyemedik çünkü dişimde çok kötü bir ağrı vardı. E, hastaneye gitmiştik burada. Şimdi ya yirmi yaş dişimin önündeki en arka azı dişim ya çekilecek ya kanal tedavisi uygulanacak. Bakalım. E, o da en erken bu ayın yirmisine falan e, randevu alabiliyoruz. Şu an ağrı kesicilerle duruyorum diyebiliriz. Mia'mızı bugün biraz erken almak istiyorum. E, annesi onu da hazırlasın. Şu an Murat Deniz'i hazırlıyor. Herhalde biri çeyrek geçe, biri yirmi geçe gibi alacağım. Bugün bir yarım saat erken olsun. Evet dostlar, Mia'nın anaokuluna geldik. Biraz erken geldim ya, pek mutlu olacağını düşünmüyorum. <laughs> Umarım çok ağlamaz ve alabilirim onu şimdi. Hocam Mia'yı almaya gelmiştim. <laughs> Tamam, tamamdır. Hadi Mia gidiyoruz.
Bana doğru geçelim mi?
Gel götürelim bakalım bir nasıl bir şey yaptın. <laughs> Ay bu ne kadar güzel. Salata tabağı mı bu?
Evet. Bana sakın hepsini Hepsini.
İyi. Çok güzel yapmışsınız. Aferin size.
Bana sakın yiyemem arabada.
Tamam, hadi arabaya. Anneye gösterelim gidip.
Gidiyorum şu anda.
Tamam, şimdi misafirimiz gelecek, sonra oyun parkına gideriz, tamam mı? Ha?
Tamam.
Zaten bir dişçiye gideceğiz. Çanakkale'ye gittiğimiz zaman seni tekrar o güzel oyun parkına götürürüz. Olur mu?
Tamam ama Çanakkale nerede?
Hı. Çanakkale biraz uzakta ama arabamızla gideceğiz. Nasıl geçti bugün okul? Sen onu söyle, boş ver. Ha, oynadın mı arkadaşlarınla?
Oynadım.
Güzel ders yaptınız mı öğretmeninle? İyi, aferin sana.
Alabilir miyim? Bu ne sokaktan yiyeceğim?
Al. Al bir göster kameraya bakalım. Tut.
Tamam.
Heh.
Al.
Bir göster kameraya aşkım.
Ya.
Nasılmış bir de sen göster. Hmm, çok mu lezzetli?
Çok mu lezzetli?
<laughs>
Lezzetli bence.
Tamam aşkım benim, hadi evimize gidelim şimdi.
Değil mi ya?
Yemek yiyen nerede? Ha?
Ah.
Yemek yiyen nerede?
Yemekler içeride. Hadi gir, anne hazırlasın seni.
Yemedin mi beslenmelerini? Yedin mi?
Hayır. Yemedi.
Neden?
Ama yemen lazım ya.
Dağılmış saça bak.
Ya. Yakışıklı oğlum, gel bir şu hazırlanmış olarak görsünler.
Evet.
Bak bak, kırmızı ne çok yakışıyor, bak bak.
Saçını da bozuyor devamlı.
<laughs>
Gel gel de.
Mia, seni çok sevdiğimi söylemiş miydim?
Sevmekti.
Daha çok söyleyeyim mi? Hoşuna gidiyor mu?
Hoşuna gidiyor.
Tamam, seni çok seviyorum o zaman. Hadi eve ama.
Seni çok seviyorum.
Hadi hadi.
Hadi gel kızım.
Hadi eve.
Tamam.
Ah.
Ama ama, ama sakızlıktan yemek
Siz hazırlanın, ben son bir bahçeye bakıp fırını yakayım.
Hazırlanmam için destek lazım.
nerede?
Durmuyor bu.
Dışarıda da işler var.
Ne yapacağız?
Ben sakızlıktan.
Dur bakayım, fırını yakayım, gelirim içeri.
Tamam.
Evet, artık fırını hep temiz tutuyoruz. Ne zaman yakabiliriz belli olmaz çünkü. Altında da hep böyle fırınlık odunlar oluyor. Ah. Evet, ufak bir çıra tutuşturdum. Şimdi onu yaksın. Biraz da ağzı açık kalsın, böyle bir harlı yansın ki hızlı ısınsın. O sırada da ben içeri Filiz'ime yardıma gireyim. İki canavarla uğraşmak zor. Ay! <laughs>
Ah. Bir dakika.
Hadi aşkım, ama anneye yardım edelim ki o da hazırlansın, değil mi?
Ne?
Evet.
Survivor'da Eylül var diye. Allah rızası için bir bardak çay verebilir misiniz ya?
<laughs> Murat söndürdü.
Murat Deniz. Sen şunları yeme ya. Ona dur, buna dur.
Heh.
Ne olursun kızım. Efendim. Ama yapamam ki böyle yaparsam.
Aşkım gel onu yeme, gel. Gel onu alayım ben. Onları alayım, tokaları. Bu tokalara ihtiyacım var mı? Her şeyimiz hazır. Bahçe toplu, ev toplu.
Tamam.
Kız.
Fırın yanıyor.
Yapamıyorum Mia'cığım ya. Lütfen gider misin?
Hadi aşkım, anne de hazırlanacak ama.
Ben, benim de hazırlanmam lazım. Daha yemek yapacağım işte.
Kraliçe de hazırlansın değil mi?
Baba kırmızı mi?
Evet.
Kraliçe.
Baba kırmızı.
Ben kraldım değil mi?
Sen nesin?
Sen nesin Mia?
Piyade.
Evet, aferin. Anne ne?
Kraliçe.
Evet.
Kraliçe.
Murat Deniz ne?
Prens.
Ee, dede neydi? Bağıra bağıra söyle.
Emekli.
Ha.
Emekli. Aa, gitti kameraya.
<laughs> Murat Deniz, kamerayı alamazsın.
Gel bileziğini de takalım. Bileziğini göster babaya.
Ama böyle ses değil ki kafası.
Gel göster bakalım.
Öyle işte.
Ama ben istemiyorum.
Ha? Nasıl takmak istiyorsun?
Nasıl takmak istiyorsun söyle bakalım.
Değil.
İşte istediğin gibi tak. Yok Murat Deniz. Daha daha bu kamerayı bu kamerayı bozma. Olmaz. Oh.
Umarım yemek için ikna edebiliriz yani.
İnşallah.
<laughs> Kalsınlar diye. Geç.
Oh. Ya artık olmadı, biz yiyeceğiz aşkım, yapacak bir şey yok zaten, işte akşama yemek.
Öyle yani tabii de. Niyeyse direkt karşıya uzağa bakıyorum.
Tamam, gelin gelin. Bekle iki dakika.
Merhabalar.
<laughs> Merhabalar.
Senin ayakkabılarını giyeyim mi? Murat Deniz sorayım mı baba?
Merhaba.
Bir şey yakıyordum, soba yak e, fırını yakıyordum da.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız? Evet sevgili Deniz, daha önce seni çekerken çekmişler miydi?
Evet. <laughs> Beni çekerken evet, yani bazen <laughs> eşim çektiği oluyordu.
<laughs> Şimdi güzel bir röportaj yaptık. Ne zaman yayınlanır bu? Biz de can bağlarımıza söyleyelim o gün. Seni izlesinler.
Ee, yani bu hafta cuma ya da cumartesi günü bu yayınımızı
Dostlar, Deniz Sarı zaten biliyorsunuzdur diyeceğiz ama bilmeyenler varsa e, Deniz Sarı ile çok güzel bir röportaj yaptık.
yayınlayacağız.
Çok yakında da onun kanalında yayında olacak.
Çok teşekkür ederiz. Bize kapınızı açtınız siz de.
Siz de geldiniz, teşekkür ederim.
Buradan herkese selamlar, sevgiler. Şimdi yaptığımız çekimlerin arkalarını atmak için biraz görüntüler çekiyorum ben de.
Evet, bu arada kamera benim hayalim olan bir kamera. Elindeki gimbal da hayalim olan bir gimbal. Allah kazasız belasız.
Evet, darısı size olsun.
İnşallah.
Böyle bahçeyi, her yeri gösterelim ki bunları izleyen arkadaşlarımıza gösterelim. Nasıl bir yerde yaşadığınızı daha iyi görsünler diye bu şekilde görüntüler almaya çalışıyorum.
Ne kadar büyük bir emek var değil mi aslında arkasında?
Evet.
Hani
Yani arka planda aslında e, hani görmedikleri alanda aslında biz iki üç gün sadece montajda zaman geçiriyoruz.
çekimi, montajı, gidip gelmesi
Evet. Zaman geçirmesi, hele ki bizim çektiğimiz köy videoları daha uzun sürüyor.
tabii
Böyle mesela bir şehirden köye göç hikayesi çekmek bizim için çok rahat oluyor.
daha kolay oluyor. <laughs> Sevmeden yapılmaz ama değil mi?
<laughs>
Hani onu söyleyebilirim.
Yok, sevmeden, sevmeden olmaz. Yani sevdiğiniz bir işi yaparsanız daha sürdürülebilir olur.
Yapamaz insan.
Daha güzel içerikler üretirsiniz. Sizin zevk aldığınız, hoşlandığınız içeriklerden insanlar daha fazla zevk alır.
Zevk alır.
Bunun için her şey aslında sizinle alakalı.
Evet, şimdi ben biraz Deniz'i bırakıyorum. Çünkü fırınımızda ateş yaktık biliyorsunuz. Ee, Filiz'den yemekleri alıp onları pişirmeye başlamam lazım ki akşam yemeğimizi yiyelim.
Sabah sıyırdın ne çekiyor?
Evet. Hazır değil mi Filiz? Ben dedim dışarıda artık yemeğe başlamamız lazım.
Dedik bir sıcak çay içelim.
Tamam, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Tamam dedim ya.
Şimdi ekmekle şey vereceksin değil mi?
Teşekkürler. Bana vereyim.
Ben o zaman son bir fırını kontrol edeyim, senden almaya geliyorum.
Ekmekle tepsi yemeğini vereceğim. Pilavı burada yapacağım zaten.
Tamam. Evet, soba videomuzda bir can bağımız demişti ki e, yana değil kapıya doğru e, içindeki közü alın. Böylelikle ısı içinden çıkmaz. Ben de öyle yapmaya çalışacağım. Heh. Evet, ateşimiz hazır. Hadi hazır değil mi yemek?
Daha hazır değil.
Ver bakalım Filiz Hanım. Aa.
Biraz ağır. Dikkat et. Şey, üstüne önce bir şey mi yapsak?
Ne?
Islak yağlı kağıt koyalım hemen kızarmasın.
Yok yok, hemen olmaz hiç. Şu an çok iyi durumda.
Şey değil, çok alevli yanmıyor değil mi?
Yok yanmıyor.
Tamam.
Nasıl yapacağız? Buraya bir masa yapmamız gerekiyordu. Daha masayı yapamadık.
Nasıl yapalım? <laughs>
Ben şöyle alabilir miyim? Bunlar yapışmış hep.
Evet, Deniz arkadaşımız ve Filiz Hanım gördüğünüz üzere kendi ekmeklerini de kendileri yapıyorlar. Köye taşınırsanız ekmek yapmayı da öğrenmeniz gerekiyor.
Her şeyi kendiniz yapmanız lazım tabii.
<laughs> Ama bunun tadı daha farklıdır tabii ki.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Başta ilk buna geçtiğimiz zaman anlamadık ama daha sonra normal ekmek yiyince tadı gerçekten çok farklı.
Evet. Bir de onu mesela Bayramiç tarafında karakılçık buğdayı var.
Hı hı.
Ondan çıkan unları falan alırsınız. Burada yakınsınız zaten. Onlar D N A'sı değiştirilmemiş buğdaylar.
Şimdi normalde birkaç unu karıştırarak yapıyorduk da bugün un bitmiş.
Hı hı.
O yüzden normal un aldık. Dediğin gibi hani unlar alıyorduk biz de. Bayağı sıcak olur ama baba ya. Bam bam geliyor oğlum. Sakın. Ben bunu atmazsam iyidir. Aman atma bak, çok güzel pişti. İçerideki ateş şu an tam senin istediğin formda var.
Bakayım. Ha, evet. Bir böyle çekmem lazım o zaman.
Tamam bak korunmuş.
Ekmekler de çok güzel gözüküyor.
Ekmeğin de çok güzel olmuş ya Filiz.
Afiyet olsun.
Hamurunu sen önceden mi mayaladın yoksa?
Gece salatada domates, maydanoz falan bahçede.
Hı. Hı.
Evet. Bu babamın turşu.
Turşusu. O da bahçedeki domates biber değil mi baba?
Murat Deniz'e bak. <laughs> Nefes almıyor. Obur timsah.
Çok mu güzel?
Çoğu değil, bamba. Bambanın sesi o.
Murat Sarı ile yaptığımız bugünkü röportaj bu cumartesi günü Murat Sarı'nın kanalında yayınlanacak.
Evet. Böylelikle bugün de bitirmiş olduk. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik diyelim.
Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok seviniriz.
Ben de şimdiden güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim.
O zaman bir sonraki videolarda görüşene kadar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.